Şimdi bütün seyirci biliyor. 146.412 kere dinledi. Şimdi 146.413. kere diyorsun ki bu kıl oldum nereden çıktı? Kime kıl oldun? Hangi abiye? Bana de biliyorum.
<laughs> Ben burada doğallığı sevmeyen herkese kıl oldum. Yani doğal giyinmeyen, doğal davranmayan, abartılı davranan herkese kıl oldum.
Ama tabii yerine zamanına göre.
E tabii.
Yani şimdi baloya pijamayla gidilmez, yatağa smokinle girilmez gibi yani.
Dengeli bir şekilde. Tabii.
Ona da kıl oluyorsun.
Evet.
Ben de trafiğe, yani trafikte ama kendi vatandaşıma girilmeze giriyor, sapılmaza sapıyor, sonra hayda boş ver geçiver diyor mesela. Onun için biz şimdi böyle milletçe çok kıl olduk değil mi?
Evet. Çok sebep var kıl olacak.
Peki bu deyimi o Alpay bulmuş değil mi arkadaşın senin?
Alpay Aydın, evet.
Nasıl, nereden esinlenmiş böyle birden şak diye?
O bir gece bir bara gitmiş.
Hı.
2-3 tane kadın görmüş. Böyle gayet abartılı kıyafetler, makyaj gayet abartılı, saç baş dağınık. Kıl oldum abi demiş kendi kendine ve yazmış.
Ve oradan çıktı.
Evet, oradan çıktı.